Tam bir vahşet yaşanıyor. Katliam, soykırım yaşanıyor. Cümlem yaşanıyor diye bitse de Gazze'deki kadın, çocuk ve masumlar için yaşam bitiyor. Defalarca söyledim, bu yaşanıyor, yaşam gibi ifadelere takılıyorum bu gece. Ki günlerdir aslında bunu düşünüyorum. Yaşanıyor ifadesi doğru gelmiyor bana. Çünkü yaşam bitiyor orada. Kurduğum hiçbir cümle, dile getirdiğim hiçbir kelime süren bu katliamı, soykırımı anlatmıyor, yetmiyor. Farkında mısınız? Yetmiyor. Görüntüler gösteriyor aslında ne olduğunu, ne bittiğini. Gören gözlerin, duyan kulakların hissettiği acı ortada. Az evvel arkadaşlarıma bunu açıkça sordum. Dedim ki ne oluyor orada? Ne bitiyor orada? Hissettirmek istediğim bu. Orada ölüm kol geziyor çünkü. Bizim buradan canımız bu kadar acırken, bakın mesela İstanbul Gazze arası az evvel baktım 1850 kilometre. Yani bu bulunduğum noktadan 1850 kilometre ötede bu katliam sürüyor. Durdurulamıyor. Dur denmiyor. 1850 kilometre. Çok da uzak bir coğrafya değil. Ve şu gördüğünüz fotoğraflar var ya, bu fotoğraflar. Bu fotoğraflar çok şey anlatmalı size. İşte orada çekilen ızdırabı burada yüreğinde hissetmek bana sorarsanız insan olmak. İnsan olmak ki insanın özelliği nedir? Vicdanıdır. İnsanı diğer canlılardan ayıran yegane özellik de aslında bu değil mi? Vicdan. Hani akli melekeler falan değil. Çünkü bu görüntüleri izleyince, şu fotoğraflara bakınca akli melekelerimi yerinde tutamıyorum ben. Vicdanım var benim, yüreğim var ve yüreğim sızlıyor. Göğüs kafesim daralıyor. Fakat neden? Bakın bir düşünün şöyle. Hiçbir canlı yok ki dünya üzerinde birbirini öldürmek için böyle hazırlıklar yapsın, ordular kursun, top tüfek kuşansın, bombalar, silahlar üretsin. Ya tabiatın en vahşi hayvanlarını bile şöyle bir düşünün. Toplu katliam yapan herhangi bir hayvan biliyor musunuz? Timsah, yılan, çıyan, yırtıcı kuşlar, aslanlar, kaplanlar, hatta sırtlanlar bile böyle öldürmüyor birbirini. Bir tek insanoğlu bunu yapıyor. Ya da insanlıktan çıkmış o mahluklar işte çoluğa çocuğa bunu reva görüyor. Şimdi size donuk fotoğraf kareleri gösteriyorum farkındaysanız. İnsanlığımdan utana utana bu soykırımı daha iyi anlamanızı, yüreğinizde hissetmenizi sağlamaya çalışıyorum. Bakın şimdi arkamdaki fotoğrafları dilim döndüğünce anlatacağım size. Anlatırken de aslında orada ne olup bittiğini Hissettirmeye çalışacağım yine. Bakın yüzlerce, hatta bini aşkın çocuk öldürüldü. Çocuk diyoruz ya. Çocuk. Eli silah tutmaz. Aklı öldürmeye ermez. Çocuk çünkü o. Ve öldürülen kardeşler arasında böyle hayatta kaldığından utanan çocukları görüyorsunuz. Hayatta olduğu için sanki utanıyor çocuklar. Ben fotoğraflara baktığımda bunu hissettim. Ve yine bakın. Şimdi sadece bakmayın, görmeyin. Sadece kulaklarınızda çınlamasın bazı sesler. Hissedin. Hissedin ki ne olduğunu, ne bittiğini, insanlığın nasıl can çekiştiğini kahrola kahrola hissedin. Ha hissedip de ne yapacağız? Vallahi bilmiyorum. En azından acı çekeceğiz. En azından acıyı hissedeceğiz. En azından dua edeceğiz. Başka bir şey diyemiyorum çünkü. Gözlerine bakın şimdi. Bunlar çocuk. Çocuk bunlar ya. Çocukların gözlerine bakın. Çocukların kimisinin gözü yaşlı. Anneler göreceksiniz. Kim annelerin de gözü yaşlı çünkü evlat acısı diye o tarifi imkansız acıyı çekiyor bazıları. Fakat bazı fotoğraf kareleri öyle donuk ki, dedim ya az evvel, çektiği acıdan daha çok hayatta kaldığı için utanıyor bazıları. Ve tabii ki çocuk anlamlandıramıyor ne olup bittiğini. Bakın şimdi GAZZE'DE çocuk olmak nedir bilir misiniz diye yayının başında söyledim. Nedir bilir misiniz GAZZE'DE çocuk olmak? Bir geleceğiniz olmadığını bilmektir GAZZE'DE çocuk olmak. Bir geleceği yoktur Gazze'li çocuğun. Yarın ölebilir. Yarını yoktur. Kitap defter nedir bilmemektir. Okul yüzü görmemektir GAZZE'DE çocuk olmak. GAZZE'DE çocuklar sokaklarda oynamayı bilmezler mesela. Onların oyuncağı taş atmaktır İsrail askerine, İsrail polisine. Başka bir oyun yoktur onlar için. Salıncağa binememektir, binmemektir mesela GAZZE'DE çocuk olmak. Kitap okuyamazlar. Okuma yazmayı dahi sökmeden çoğu öldürülür, katledilir çünkü Gazze'li çocukların. Gazze'deki çocuklar babalarını ya hiç bilmezler, bilseler de gülerken neredeyse hiç göremezler. Yaşama bakın. Yaşamak mıdır bu? Yaşamayı öğrenemeden, yaşam nedir bilmeden, oyun oynamadan, kitap okumadan, okula gidip iki arkadaş edinemeden cenneti ve şehadeti öğrenir onlar. Cennete gideceklerdir. Bizim inanışımız öyledir. Çocuklar öldüğünde cennete gider. Biz bunu biliriz. Ve onlar da cennete gideceklerini bilirler. İşte GAZZE'DE çocuk olmak böyle bir şeydir. Gazze'li çocuklar Yaşamadan ölürler. Gazze'de çocuk olmak nedir? Bakın en iyi anlatan, en iyi anlatan bana sorarsınız şu ana kadar. Ve en iyi hissettirecek videoyu sizinle paylaşacağım. Siz de izleyin. Dedim ya, sadece bakmayın, görmeyin. Sadece kulağınızda çınlamasın sesler. Hissedin yüreğinizde. Şimdi can çekişen kardeşine kelime-i şehadet getirten bir ağabey göreceksiniz. İşte Gazze'de çocuk olmak nedir bilir misiniz dediğimde, Gazze'de çocuk olmak kelimeyi şehadet getirmektir.